OBS'yi açtım, sıkıntı yok.
Aç OBS'i.
Çıkıp gelsem geri çekebilir misin?
Çekebilirsin.
Ne verdi göremedim orayı.
Herhalde.
Aldığı kısmı çekemedim.
Abi odanın etrafını kaydedin, video alın.
Numarasını aldım.
Video alın, silelim.
Bir shop'unu açsana elemanın.
Ben videodayım abi, sıkıntı yok.
Ne satıyor?
Hiçbir şey.
Ya hassiktir gerçekten mi ya?
5 potion
Keşke size ben
Bunlar ne oğlum?
Çek beni, çek.
atsaymışım ya.
Çek çek çek.
Öldüreceğim kendimi abi. Ben niye yokum ya? Anasını sikeyim. Çek abi etrafını.
Abi bu RNG flex'e atılır abi. Valla siz alıyorsanız alın kayda, ben almıyorum yani.
Ben alıyorum abi, sıkıntı yok.
Fahriler var mı burada?
Dur açayım OBS'imi senin için.
Avaş dedim, neyse tamam, kapatıyorum ben.
Sen alıyor musun?
Nerede?
Alıyorum abi, alıyorum.
Nerede?
Sen alıyorsan al. Tamam, geziyorum mesela.
Nerede?
Gel yukarıya çık abi.
Al abi etrafını.
Nerede lütfen söyleyin.
Yani şuradan çıktım ben.
M7'de mi gözüktü bu arada?
Nerede? Şuradan yukarıya çıktım.
M7'de mi gözüktü?
Evet Mirda abi.
Şuraya gel. Lipten abi.
O kadar nadir bir şey mi?
Of. Ya.
Evet, bayağı nadir.
Ne veriyor abi?
Ben
Versene bakayım.
Hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey vermiyor.
numara ya.
Hiçbir şey vermiyor.
Shop'u çok önemli değil de numarasını alma önemli.
Aldın mı telefon numarasını?
He.
Niye aldın? Aldın mı telefonunu?
Aldım aldım. Nerede? Print'e.
Telefon.
Abi ağlayacağım ya. Keşke beni de alsaydınız partiye ya.
Nasıl siliyorduk lan? Right click to manage, remove contact. Dur. Kimi sildim?
Kimi siktim.
Elleri kim amına?
Ya geri alırsın sildiğin adamı amına koyayım.
Elleyi siliyordum, onu geri alamıyorum.
Dediğini geri alırsın.
Tamam.